Hepinize güzel, çılgın bir günden merhaba arkadaşlar. Güzel bir yaz günündeyiz. Tapan vuracağız tarlamıza. Sürmüş olduğumuz 35 dekarlık bir tarla burası. Şöyle göstereyim. Önceden elit yeriydi. One way vurduk, sürdük. Babam dün sürdü. 5 dekar bir yer kalmıştı. Köşede su taştı diye şey yapamamıştık. Sürememiştik. Tapanımız şöyle. Bayağı geniş bir tapan. Metresel olarak bir bilgim yok. 2,5'tan büyüktür herhalde. Neyse. Şimdi bir ayarımızı yapalım. 5 ile batırsam ne yapar? Önce şöyle bir bakayım. Şöyle yapayım. Şöyle. Hadi bismillah. 2B ile de 3A, B, C o ayarda gider herhalde. Yaptığım işe göre değişecek şimdi. Oo, çok güzel oluyor. Tezekleri gayet güzel kırıyor yeni sürüldüğü için. Tezekler sert değil. Bunları donmadan şey yapmak lazım. Tapanlamak lazım veya tesviyelemek lazım. Kimisi kobra da çekebiliyor. Rotavatör çekiyorlar. Hani bunları yapmak lazım. Yoksa kışa bıraktığımız zaman bunlar donuyor. Motor yürümüyor üzerinde. Biraz hızlanalım. İşi seriliğe döktüğümde ben size yeniden dönüş yapacağım. Şimdi arkadaşlar su taşan yeri görüyorsunuz. Orası biraz daha tezekli ama yumuşak tezek. Böyle gayet güzel tavlı bir şekilde çıkarıyoruz. Biraz sola yanaşayım. Tozlu bir işte çalıştığımız için arkadaşlar kesinlikle bu işlemi yaptıktan sonra hava filtresini temizleyelim traktörün. Yoksa yatak sarabilir. Pistonlar bitebilir. Arkadaşımın başına geldi çünkü. Balyacılıkla uğraşıyor. Bir gün temizlememiş ve motoru full böldüler. Yeniden motor yaptılar. O yüzden dikkat edelim arkadaşlar bu işe. Altınızda bu tarz motorlar varsa kesinlikle temizleyelim filtrelerini. O kadar para veriyoruz. Bir filtresini temizlemekten de kızınmayalım. Yaklaşık 3A, 3B gidiyorum. Yani 3C, 3D de gider. O ayrı bir şey de. Rahatlıktan yana hani zıplamayalım, rahat rahat gidelim. Güzel çekim yapalım diye bu hızla gidiyorum. 9,5 kilometre hızla. Şöyle derinliği göstereyim. 5'te, 5,5'ta. Kollardan yaklaşık 10 diş aşağı bakıyor. Hani ben 6'da gidiyorum derseniz kolunuzun inikliği de önemli. Benim kolum şu anda aşağı inik. Yukarıda değil. Birkaç tane topak olmuş burada. One way'i ben buraya vuramamıştım. One way'i vurmadığım için bu tarz topaklar kalmış. Diğer taraflarda öyle pislik yok. Çünkü one way vurulup pulluk toplamıyor. Aslında şunları da yaksak çakmak yok da. Neyse. Yemiyor. Camı da temizlemeyi unutmuşum. Ben genelde temiz bir video olsun diye camı temizlerdim. Buradan beni bilenler kesinlikle demiştir zaten.
Tarlaya büyük ihtimal buğday ya da soğan ekmeyi düşünüyoruz. Hangisi olursa, soğan olursa serme olacak zaten. Ortadan ikiye böleriz. Şu kenarda sürekli suyun geçtiği bir alan var. Oradan da suyumuzu alır, altılık pompayla basarız. Ya da sekizlikle, bilmiyorum. Şimdi biraz önceki tapan vurduğumuz yeri görürüz zaten. Bakalım nasıl oluyor. Siz görün nasıl olduğunu. Ben zaten görüyorum da. Orada bir dik var, şu an zorlanıyor. Arkadaşlar ben bu işleri 98'de yaparken çok yapmadım. 2 sene yaptım zaten de. Ondan sonra buna geçtim. Toz, pislik. Mesela adam artık dayanmıyordu. 30 dönüm yeri vuruyor, geliyor. Bir duşa giriyor. Akşam bir daha gidiyor. Bir daha geliyor. Bir daha bir duşa giriyor. Ya çok yorucu oluyordu. Bununla şimdi 35 dekar burası var. 20 dekar bir yer var. Vuracağız. Bayramlık üstünüzü giyin ya da takım elbisenizi giyin. Ne derseniz. Temiz bir elbisenizi giyin. Gelin ve çıkın düğüne gidin. O ayarda oluyor. O yüzden en sevdiğim yanlarından birisi o. Klimam var. Dışarısı çok sıcak ama burada dışarıda yaklaşık 30-35 derecelik bir sıcaklık var. Burası 20 derece. Buz gibi. O da güzel. Hani rahat oluyor. Arkadaşlar tapan motordan geniş olduğu için yaklaşık bir karış iki karış mesafe bırakıyorum. Öyle gidiyorum. Çok da mesafe bırakmıyorum. Arada yüksek kalmasın. Yanımızda da ayçiçeğimiz var. Çaldık onu. Gören hakkını helal etsin. Bir telefon çal. Arkadaşlar size mümkün olduğunca güzel kaliteli video çekmek için temizlerim camı ama yani bu kadar oluyor. Kusura bakmayınız. En son ayçiçeği mevzusundaydık. Telefon çaldı. Bir ayçiçeği çaldık. Şu vaziyete bakın. Yedik. Hakkını helal etsin abimiz. Hayrancı köyünde tohumluk ayçiçeği eken abimiz hakkını helal etsin. Bizim köylü değil çünkü. Yoksa gider söylerdim de. İki kere çaldık. Hani köyde de bu tarz şeyler olabiliyor zaten. Bir çocuk gidip birinin bahçesinden hiç mi elma çalmadı? Özellikle erik, eriğe bayılırım. Hiç mi erik çalmadı? Bu sene erik de olmadı, don vurdu. Depresyondayım. Çok güzel oluyor tapan. Görüyorsunuz tesviye küreye vurmuş kadar güzel. Bunun üzerine soğan ekersek bilmiyorum ne vururuz da. Bir kışı yesin bu böylece. Çok güzel olur.
Buğday ekersek güzel de buğday yapar. Bu tarla biraz daha tezekli, sert. Diğer gideceğimiz tarla yumuşak. Oraya biyogazın gübresini dökmüştük. Orada göreceksiniz zaten. Çok güzel bir sürüm oldu. 3A ile sürüm yaptık. 3A, 3B. Özellikle diğer tarlaya da bayağı bir gübre döktük. Sıvı gübre. Büyük ihtimal oranın sürümü çok daha kolay olacak. Orada güzel bir video çekeceğim zaten. Hem de Matrix vuracağız. Güzel videolar çıkacak o tarladan. Takipte kalın. Abone değilseniz abone olmayı kesinlikle unutmayın. Bol bol beğenin arkadaşlar. Toza bakın ya. Hava filtresi dolmasında ben mi dolayım yani şimdi? Çok seri oluyor iş. Mazotum yeter mi diye düşünüyordum. Çeyrek depoyla geldim. Yeter büyük ihtimal. Çit mi sürüyor sanki bana? Ama tesviye küreğinde çit kadar yakıyor, onu biliyorum. Dolu depoyla 50-60 litre, 50-60 dönüm anca vuruyorsunuz. Hemen hemen çit kadar yakıyor. Burası o kadar güzel olmadı. Buraya bir daha vuracağım. Çünkü burası bayağı tavlı. Birden gömülme yapıyor. Burada biraz daha yüksek gidiyorum hatta. Diğer tarafı görüyorsunuz ama çok güzel. Bunları da yakmak lazım da çakmak bulamadım. Dağıttım. Dağıldı zaten. Sıkıntı yok. Birkaç çukur oluştu sadece şuralarda dağıtırken. Oralara bir daha geçersem sıkıntı olacağını zannetmiyorum. Şu anda çekmiyor ve çekiyor. Sıkıntı yok. Tarlanın yaklaşık 4'te 1'i bitti. 4'te 1'i değil hatta. 3'te 1'i. 3'te 1'i bitti. 4'te 1'inden fazlası. 3B ile gidiyorum. 10 gaz. Ama büyük ihtimal siz rahatsız oluyorsunuzdur zıplamasından dolayı. Çoğu yerde yavaş gidiyorum çünkü. Diğer tarlaya geçince zaten daha güzel olacaktır. Hiç zıplamaz. Orayı da dün sürdüm. Bakacağız. Tapanımızın üzerinde ağırlıklar da var batmaz diye. Ama batıyor yani, öyle bir sıkıntısı olduğunu görmedim. Yaklaşık ne geriye yatık ne öne yatık. Ortada kullanıyorum. Böyle devam. Arkadaşlar bir hatırlatma, bu tarz işleri yaparken çoğu zaman da Instagram'dan canlı yayın açıyorum. Instagram hesabımı takip edebilirsiniz. SRGN Dogan. Oradan sizi bekliyorum. Bio'da Beşiktaş yazıyor. Oradan da tanıyabilirsiniz. Bu da bir ipucu. Biraz önce mesela canlı yayındaydık. Şu an şarkı veremiyorum. Canlı yayında güzel bir türküyle canlı yayın yaptık. Yusuf gelmişti. Yusuf'a da buradan selamlar.
Kullanıcılarımızdan, izleyicilerimizden. Gayet güzel oluyor arkadaşlar. Birkaç tane şey kalıyor kenarda. Tümsek mümsek. Onlar önemli değil. Tezeye büyük miktarda kırıyoruz. Güzelce de düzlüyoruz. Evlek yerlerine bir daha çekeceğim. Evlek yerleri acayip tezekli. Hani buradan tapanın geçtiğine bile inanmazsınız. Tezek evlek yerinden geçeyim. Şu an söylemek istediğim bir durum. Mazotum yetmeyebilir. Eve gidince mazot koyacağım. Bu 35 dekara yeter de diğerine yetmez. Başka da bir şey yok. Seviliyorsunuz. İzlemeye devam edin. Birazdan bir şarkı vereceğim. O sıvı gübreyi döktüğümüz tarla zaten daha güzel olacak. Orayı kesinlikle izlemeyi unutmayın. Arkadaşlar görmüş olduğunuz gibi tarla bitmek üzere. Sadece kafama takılan evlekler var. Evlek yerleri çok tezekli. Tarla zaten tezekli. Evlek yerlerinde ayrı bir tezek var. Bayağı bir. Oralar sulanmadığı için nemli değil. Oralara ayrıyeten iki kere daha tapan vuracağım. Belki bir daha vurursam düzelebilir, bilmiyorum. Sonra yastık başlarını falan düzelteceğim. Zaten az kaldı. Sonra diğer tarlada göreceksiniz. Bu tarlada basmıyorum. Diğer tarlada basacağım. Motorun kaçta gittiğini de görürüz. Mazot da koyacağım. Bitmedi ama diğer tarlaya yetmeyebilir. Diğer tarlada görüşmek üzere. Pilot abilerimiz, amcalarımız varsa Ayrancı köyünde uçak pisti yapılmadı arkadaşlar. Tarlayı tesviyeledim ben sadece. Uçak pisti sanmasınlar. Canavar oldu ya. Harbiden. Bu çamur olan yere bir daha vurdum. Hoşuma gitmemişti tesviyesi. Ve şu anda bitti. Öbür tarlaya geçiyoruz. 20 dekarlık tarlamıza geldik arkadaşlar. Tapanı indirdik ve devam. Bu tarla daha yumuşak olacağını düşünüyorum. Çünkü daha yeni sürdük. Dün sürdük. Ve sürerken de gayet yumuşaktı. Hatta şu an gayet de güzel oluyor. Hani geceleyin gündüz kadar güzel görsel veremiyorum ama çok güzel oluyor. Hatta 3B ile gidiyoruz. Ha, çift çekerde değilmiş. Ben de diyorum bu yumuluyor biraz. Tamam. Şimdi 3C ile gidiyoruz. Hiçbir sıkıntı yok. Diğer tarlada mesela 3C ile çok zıplıyordu. Şu an tarlanın yumuşaklığından dolayı hiç zıplama yok. Hatta 3D ile de gider. Hatta 4A'yı da zorlar ama gerek yok. Biz 3C ile yavaş yavaş gidelim. Bu tarla çok temiz bir tarla gördüğünüz gibi. One Way'ini çünkü saplar kuruduktan sonra vurmuştum. Aynı zamanda yumuşaklığının nedeni de sıvı gübre atmamız buraya. Tankerlerle gelip boşaltmaları. Zaten One Way videosunda görmüşsünüzdür. O tarla. Mazotumuzu doldurduk geldik. O mazot yetmeyecekti.
Arkadaşlar burayı da buğday ekmeyi düşünüyoruz. Umarım güzel olur. Buğdaydan anlayanlar varsa şu anki toprak yapısı hakkında bir bilgi versinler bize. Çok yumuşak bir toprak. Şu anda tapan geçiyoruz. Gübresini vesaire atar, buğdayını ekeriz diye düşünüyorum. Nasipse ekeceğiz. Hedef 800 kilo. Bir dahaki sene bakacağız ne oluyor. Buralarda 700 kilo, 600 kilo normal bir rakam. Buranın yapısına göre konuşursak, arazi şartlarına göre. Fakat biz normal kilo 700 ise biz niye 800 almayalım? Dekara 25-30 balya arası da bir balya alsak tadından yenmez. Harmanda elimize para geçer. Bu vaziyet bizim elimize para geçmesi. İlk para geçen yer soğan. Hani hala elimize para geçmedi. Hiçbir şey satmadık. Biraz saçma gelebilir size ama aynen öyle. Elit biçiyoruz mesela. Elitin parası kışın geliyor. Başka bir şey ekmedik zaten. Mısır biçeceğiz. Daha var. Sılajlık biçeceğiz. Daha var. Buğday ekmek bu yandan iyi oluyor. Bir hiç ekmiyorsanız da 20-30 dönüm bir buğday ekseniz o ara elinize bir para getirse güzel olur. Benim düşüncemde. Tesviye çekilmiş gibi oluyor. Bura hoşuma gitti.
Olayım, öpem yanaklarını.
Arkadaşlar görüyorsunuz mükemmel oluyor. Geçenki tarladan çok daha güzel. Sıfır tezek. Sanki kobra vurmuşsunuz gibi çıkıyor. Çok da hızlı gidiyoruz. 3C 13,5 kilometre hızla. Bugünlük videomuz bu kadardı arkadaşlar. Umarım beğenmişsinizdir. Bu tarlayı daha çok çekmek isterdim de. Gece kaliteyi düştüğünü söylüyorum her zaman. Düşük kaliteli videolar yapmak istemiyorum. Kendinize iyi bakın. Seviliyorsunuz. Cansınız.